Arkadaşlar merhabalar, Karacan T V'ye hepiniz hoş geldiniz. A Y T tarih dersinin soru çözümüyle devam ediyorum. Ee, milattan öncesine ait verilen haritada aşağıdaki uygarlık bölgelerinden hangisi X ile gösterilen yerde yaşamıştır demiş arkadaşlar. Anadolu, hemen şöyle e, kısaca tarih e, harita bilgisinden de bahsedelim. Anadolu dediğimiz bölge arkadaşlar şu bölgedir. Ben rengimi bir değiştireyim. Şu bölge Anadolu'dur arkadaşlar. Hint bölgesi şu bölge. Mezopotamya dediğimiz bölge şu bölgedir. Moğolistan şuralarda arkadaşlar, biraz uzaktır. Mezopotamya, Moğolistan, Hindistan bahsettik. Ama Mısır'ın olduğu yer neresidir arkadaşlar? Şu e, okla gösterilen yerdir. Cevabımız o yüzden A şıkkı olacak. Peki baktım yirmi altıya. Aşağıdaki Türk devlet ve topluluk, topluluklarından hangisi önce Asya'da daha sonra Avrupa topraklarında siyasi bir teşkilat kurmuştur demiş arkadaşlar. E, cevabımız Avarlar olacak. Avrupa'ya gidip devlet kuran bir topluluktur Avarlar. Peki yirmi yedi. Bu gelişmeler aşağıdaki hükümdarların hangisi döneminde gerçekleşmiştir demiş arkadaşlar. Bağdat şehri Doğu'nun en önemli ekonomik ve kültür merkezi haline gelmiş. Ülke bilim, eğitim, ticaret ve tarım alanında gelişmiş. Aynı zamanda bu dönemde Abbasiler en parlak dönemini yaşamıştır demiş arkadaşlar. Ee, şimdi en parlak dönem yani kurucusu Ebu'l Abbas'tır. Cafer el-Mansur son dönem, Memun, Mehdi bunlar arkadaşlar son dönemlerde. Ancak en parlak dönemi ne zaman yaşadılar? Harun Reşit döneminde yaşadılar. Cevabımız o yüzden B şıkkı olacaktır. Peki yirmi sekizinci soruma baktım. Osmanlı Devleti'nde on yedinci yüzyılda meydana gelen küçük yaşta hükümdarların tahta çıkması, devşirme sistemine alımların bozulması, tımar sahiplerinin savaşlarda ölmesi gelişmeleri aşağıdakilerin hangisiyle ilgili sonra sıkıntıların yaşanmasına doğrudan neden olmamıştır demiş arkadaşlar. Ee, ordu, tımar sisteminin bozulmasıyla ordu doğrudan etkilendi. Ee, küçük yaşlı hükümdarların tahta çıkmasıyla merkezi otorite etkilendi ki eyalet yönetimi de buna benz-, e, istinaden etkilendi arkadaşlar. Ee, Ekonomi, tımar sisteminin bozulmasıyla ekonomi başlı başına etkilendi arkadaşlar. Hepsi ekonomiyle alakalıdır. Doğrudan etkili olmayan D şıkkıdır arkadaşlar. Cevabımız eğitim olacaktır. Peki yirmi dokuzuncu sorumla devam ediyorum. Osmanlı Devleti'nde Divanı Hümayun'da alınan kararlar aşağıdakilerin hangisiyle kesinlik kazanarak uygulamaya konulmuştur demiş arkadaşlar. Ee, alınan kararlar Şeyhülislam'ın divana katılmasıyla değil. Nişancının tuğrayı çekmesi, evet doğru kabul edeceğiz arkadaşlar. Tuğra çekilmiş, artık mühürlenmiştir, kabul ettim. Diğerlerine bakalım. Sadrazamın onay vermesi değil. Kararların birlikte alınması değil. Nişancının kararı divan defterine yazması değil arkadaşlar. O yüzden cevabımız Bursa olacaktır. otuza baktım. Coğrafi keşiflerle önemini kaybedip Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla tekrar önem kazanmış olan Osmanlı Devleti'ne ait toprak parçası aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Coğrafi keşiflerle önemini kaybetmiş, sonra tekrardan önem kazanmış olacak arkadaşlar. Kıbrıs şehridir. Cevabımız Adana. Evet, otuz bir ile devam ediyorum arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi kaybettiği toprakları geri almak isteyen devletlerdendir demiş arkadaşlar. Ee, Birinci Dünya Savaşı'na katılan devletlerden bazıları yeni topraklar ele geçirmek derdindeyken bazıları kaybetmiş olduğu toprakları geri almak istemişlerdir. Geri almak isteyenleri sormuş bize. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nda kaybettiği toprakları geri almak isteyen iki tane devletimiz hangisi arkadaşlar? İngiltere, İtalya değil. Ee, Almanya, Avusturya, Macaristan değil. Bu ikiliden değil. İtalya, Bulgaristan değil. Osmanlı, Bulgaristan kaybetmiş olduğu toprakları geri alma derdinde olacaklardır ki cevabımız Denizli şıkkıdır arkadaşlar diyoruz. Peki otuz ikinci sorumla devam ediyorum.
Emrindeki askerler ile Antep'i düşman işgaline karşı korumaya çalışan ve kurşunu kalmayınca şehit düşen kahramanımız aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Antep'i savunma muhasara altında tutan arkadaşlar, orayı koruyan kimdir? Şahin Bey'dir. Peki otuz üçe baktım. Atatürk'ün Atatürk ilke ve inkılaplarını oluşturan temel esaslar içerisinde aşağıdakilerden hangisi yer almaz demiş arkadaşlar. Milli dil yer alır. Çağdaşlaşma yer alır. Mevcutlar ile yetinme değil arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Milli egemenlik, milli bağımsızlık ve özgürlük var. Cevabımız Ceyhan olarak karşımıza çıktı. Peki otuz dörde baktım. Ülkemizde iki binli yıllarda ana kız okuldayız, yüzde yüz okuyan, üreten Türkiye kampanyalarının düzenlenmesi Atatürk'ün aşağıdaki ilkelerinden hangisiyle doğrudan ilgilidir demiş arkadaşlar. Halkın yararına yapılan bir işlev söz konusu burada. Halk yararına terimi varsa arkadaşlar biz neyden bahsedebiliriz? Halkçılıktan bahsedebiliriz. Cevabımız Bursa'dır. A Y T S O S iki sorularıyla devam ediyorum arkadaşlar tarih dersi. Ee, tarih öncesi dönemlere ait iki farklı yerleşim yerinde yapılan kazılar neticesinde bulunan arkeolojik eserlerin birbirine benzediği görülmüştür. Bu durumla ilgili hangi yorumlar yapılabilir demiş arkadaşlar. Bu iki yerleşim yerinin birbirine etkilediği, evet ulaş, ulaşırım. Birinin olduğu şıkkı aldım. İnsanların ihtiyaçlarının birbirinden farklılık gösterdiği, burada ihtiyaçla alakalı bir şeyden bahsetmemiş. İkinin olduğu şıkları eledim arkadaşlar. Bu yerleşim yerlerinde tarımın yapıldığı demiş arkadaşlar. Tarımın yapıldığında ulaşamadım, cevabım A şıkkıdır diyoruz. Peki ikiye baktım. Türk kabilelerinin Hun hakimiyeti altında toplayan ilk hükümdar aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Ee, Türk boylarını birleştiren e, Asya Hun hükümdarıdır arkadaşlar. Cevabımız Metehan'dır. Peki üçe baktım. Aşağıdakilerden hangisi Abbasi Devleti'nden ayrılan küçük devletlere verilen isimdir? Direkt net bir cevabımız Tevafül Mülük Devletleri'dir arkadaşlar. Parça parça devletçikler kurulmuştu o bölgede. Peki dörde baktım. Yukarıda verilen durumlardan hangileriyle Türklerin İslamiyet'e girişi zorlaşmıştır demiş arkadaşlar. Ee, Hazreti Ömer döneminde Müslüman Araplarla Müslüman Araplar ile Türkler arasında komşuluk ilişkileri meydana geldi. Bu zorlaştırmaz.
Birin olduğu şıkları eledim. İkiye baktım, Hazreti Osman döneminde Müslüman Araplar ile Hazarlar savaştı. Evet, Türklerin İslamiyet'e girişini zorlaştırmıştır arkadaşlar. İkinin olduğu şıkkı kesinlikle almak durumundayım. Üçe baktım, Emeviler döneminde Müslüman Araplar ile Müslüman Araplar ile Türk, Türk işler mücadele etti. Evet, bunda da arkadaşlar zorlaştığını söyleyebilirim. Abbasiler devlet yönetiminde devlet ve ordu yönetiminde e, Türklere görev verdi. Bu zorlaştırmaz, aksine kolaylaştırır. Cevabım B şıkkıdır diyorum. Peki beşe baktım. Osmanlı Devleti'ne ait. Osmanlı Devleti'ne ait ilk medrese aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Yağıbasan Medresesi Osmanlı'ya ait değildir. Edirne Medresesi ilk değildir arkadaşlar. Nizamiye Medresesi Büyük Selçuklu'da, Sahn-ı Sema Medresesi Fatih Sultan Mehmet döneminde, İznik Medresesi e, Orhan Bey dönemindedir. Cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. altıya baktım. İnebahtı yenilgisiyle Sinop baskını Osmanlı Devleti'nin hangi alanda ıslahat yapma gereğini ortaya çıkarmıştır? Tabii ki arkadaşlar donanmaya askeri e, anlamda e, ıslahat yapılma gereğini ortaya çıkarmıştır. Osmanlı Devleti'nde hükümdarın yetkilerini sınırlandıran ilk belge arkadaşlar demokratikleşmenin ilk aşamasıdır ki o da nedir? Senedi İttifak ikinci Mahmut ve Ayanlar arasında imzalanmıştır. Peki sekize geldim. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet ilan edilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet'in ilanı ile ilgili doğru e, meydana gelen gelişmelerden birisi değildir demiş arkadaşlar. Saltanatın kaldırılmasına zemin hazırladı. Aksine saltanat kaldırıldıktan sonra Cumhuriyet'in ilanına zemin hazırlanmış oldu. Buna ulaşamadım arkadaşlar. Devletin rejimi belirlendi. Devlet başkanlığı sorunu çözüldü elbette. Başbakanı artık Cumhurbaşkanı belirlemeye başladı. Evet. Yürütme gücü meclisin alınarak hükümete verildi. Evet. O zaman arkadaşlar cevabım hangisi çıkıyor? A şıkkı çıkıyor. Peki dokuza baktım. Atatürk'ün bu sözü milliyetçilik ilkesinin yanında aşağıdaki ilkelerden hangisi de ilgilidir demiştir. Ee, Türkiye Cumhuriyeti içinde Türk ülküsünü benimseyen her vatandaş, her dinin ve hangi dinden, hangi din ve mezhepten olursa olsun Türktür demiş arkadaşlar. Ee, devletçilik, laiklik, ulusal bağımsızlık, e, hangi dinden olursa, hangi din ve mezhepten olursa derse arkadaşlar direkt hangisini işaretleyeceğiz? E, laikliği işaretleyeceğiz. Cevabımız B şıkkı olarak karşımıza çıktı.
Fransa ile bin dokuz yüz yirmi bir yılında imzalanan Ankara Antlaşması'nın aşağıdaki maddelerinden hangisi Türkiye'nin kendi toprakları dışında bir toprağa sahip olduğunu gösterir demiş arkadaşlar. Ee, İskenderun ve Antakya'da özel bir yönetim kurulacak. Bu dışarıda bir de, e, bölgenin olduğunu göstermez bana. Ee, E'ye baktım, Nusaybin, Kilis, Cizre Türk devletlerinde kalacak. Bu dış, e, sınırlarımız dışında değil. Türkiye-Suriye sınırı çizilecek değil. Türk milletinin kültürünün gelişmesi için her türlü önlem alınacaktır. Bu kültürle alakalıdır. Süleyman Şah'ın mezarının bulunduğu Suriye'deki, bakın şurada, Suriye'deki Cebar Kalesi Türk toprağı olarak kalacaktır. Dışarıda bir toprak olduğunun göstergesidir. Cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Peki on bire baktım. Mustafa Kemal'in bu sözü aşağıdaki savaşlardan hangisinde söylemiştir demiş arkadaşlar. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır demiş arkadaşlar. Bu vatanın toprakları şehit kanlarıyla sulanmadıkça vatan terk olunamaz demiş arkadaşlar. Bu hangi savaşta? Sakarya Meydan Muharebesi'ndedir. Cevabımız E şıkkıdır. Arkadaşlar başarılar diliyorum sınavınızda. Hoşça kalın.